Teorik Bitki kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için evde kolaylıkla hazırlayabileceğiniz domates, biber, çilek, sardunya, orkide, limon, maydanoz gibi neredeyse bütün yetiştirdiğiniz bitki ve çiçeklere uygulayabileceğiniz bir sıvı gübre karışımının hazırlanmasını anlatmak istiyorum. Hemen başlayalım o zaman. Öncelikle 2 orta boy patates ve 6-7 adet soğanı muslukta güzelce kum ve topraklarından arındırarak başlayalım. Patatesleri bıçak yardımıyla soyabilirsiniz. Soğanların ise kabuklarını elinizle çıkartabilirsiniz. Ben ikisini de soymayı tercih ettim ama soğanı soyarken dikkat edin, mümkün olduğunca ince olsun, sadece kabukları gelsin. Patates için bu çok önemli değil ama soğan için biraz daha dikkatli olursanız iyi olur. Soyma işlemini tamamladıktan sonra sadece patatesleri suya atıp tencerede kaynatıyoruz. Bu işlemi musluk suyu yerine içme suyu ile yaparsanız daha iyi olur. Zaten karışımı bitirdikten sonra büyük oranda su ilave edeceğiz. İlave ettiğimiz suyu musluk suyundan, ilk kaynattığımız suyu ise içme suyundan kullanırsak, komple içme suyu kullanmak istemeyen arkadaşlar için böyle bir çözüm üretebiliriz. Tencereye soyduğumuz patateslerin suyun içerisinde kalmasını sağlayacak kadar su ilave edersek kafidir. Su kaynayana kadar bekliyoruz ve su kaynamadan soğanları ilave etmiyoruz. Patatesimiz biraz haşlansın. Sadece patatesleri koyuyoruz şimdilik. Kaynadıktan sonra soğan kabuklarını kaynayan karışımın içerisine atıp bir miktar daha su ilave edelim. Bu bir miktarın da ayarı şu arkadaşlar. Soğanınız da suya doysun. Yeterlidir. Hatta fazlasıyla doysun. Biraz fazla koyun. Bu oran yeterlidir. Zaten yemek hazırlamadığımız için 3/5, 7-9 oranında gibi şundan bundan ekleyelim gibi ölçekler verip sizi yormak istemem. Soğanları ekledik. Patates kabuklarımız yumuşadı. Suyumuz fokur fokur kaynadı. Ateşi kapatıp hazırladığımız karışımı soğuması için bekleyelim. Burada unutmadan söylemeliyim. Karışımın ısıtılması ve kaynaması esnasında tencere kapağı mutlaka kapalı olsun. Buharı uçup gitmesin. O buhar da karışımda kalmalı mutlaka. Evet, artık hazırladığımız sıvı gübreyi 5 litrelik pet şişemize aldık. Gördüğünüz gibi sadece bir çizgi karışım var. Şimdi buna 3 çizgide su ilave edelim. İster musluk suyu dediğim gibi, ister içme suyu, seçim sizin arkadaşlar. Ama musluk suyu ilave edecekseniz de biraz beklemiş suyu ilave ederseniz en azından şu sudaki kireç olayından da kurtulmuş oluruz. Karışımımız hazır. Korkmayın, afiyet olsun demeyeceğim. Rengini görüyorsunuz, oldukça koyu bir karışım. Bu ayarda sulama yapacaksınız. Bir sulama zamanında normal su, diğer bir sulama zamanında bu karışımı kullanabilirsiniz. Yok ben bir ondan bir bundan uğraşmam derseniz bu karışıma 3-4 çizgi daha şimdiden su ilave edebilir ve genel olarak bütün sulamalarınızı karışım hazırladıkça bu yöntemle yapabilirsiniz. İşte size çok verimli bir biber, oldukça sağlıklı, gördüğünüz gibi saksısı oldukça derin. Zaten neredeyse her videomda Saksı derinliğinin öneminden bahsediyorum arkadaşlar. Köklerin yol alabilmesi için saksınızı derin olanlardan tercih edin diyorum. Her videomda neredeyse bundan bahsediyorum. Şimdi sulamaya geçelim. Normalde ben sulama yaparken bardak falan kullanmıyorum. Sizlere ölçü olması açısından bugün bardakla sulama yapacağım. Henüz çiçeklenme aşamasındaki fidelerime 2 su bardağı kadar sıvı gübre karışımından su veriyorum. Bu gördüğünüz saksı yaklaşık 9-10 litre civarında bir saksı ve havanın durumuna göre 2 su bardağı su bu saksı için yeterli. Daha sıcak bir gün olsaydı biraz daha belki su verebilirdim. Biberlerim çiçeklenme dönemini atlattıktan sonra biraz önce gösterdiğim derin saksılardan onları ayrı ayrı ekeceğim. Ben derin olmayan saksıları genellikle ilk fide ekiminde kullanıyorum. Büyüdüklerinde hem toprakları hava alsın diye onları yeni saksıya alıyorum. Hem de gelişimleri için derinlik önemli olduğundan verimi arttırmış oluyorum. Sıvı gübre hakkında söyleyeceklerim, anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Eğer yorumlarınızla da katkıda bulunursanız memnun olurum. Siz de söylemek istediğiniz ilave notlarınız varsa onları da yorum bölümünden aktarabilirsiniz. Hem diğer bu işlere de yeni başlayan arkadaşlara faydamız olmuş olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.